Merhaba, ben Avukat Fatma Işık. İzmir Barosu'na bağlı olarak avukatlık yapmaktayım. Bugün size afet hukukunda çocuklarla ilgili bilgi vermek istedim. Afet hukukunda çocuklara özgü düzenlemeler ve çocukların korunması, doğal afetlerin çocuklar üzerindeki etkisi oldukça derindir ve özel korunma ihtiyaçları ortaya çıkabilmektedir. Doğal afetlerde zarar gören küçüklerin geçici barınma eğitim alanlarında yaşlarına uygun olacak şekilde güvenli alanların oluşturulması gerekmektedir. Afet durumlarındaki en büyük risklerden biri çocukların ailelerinden ayrı düşmesidir. Aile bireylerini kaybetmiş çocuklara çocuğun bulunduğu yerdeki sulh hukuk mahkemesinden vasi tayin edilebilir. Vasi, çocuğun bakım ve eğitim başta olmak üzere tüm ihtiyaçlarının karşılanması noktasında büyük bir önem arz etmektedir. Afet bölgesinde yalnız kalmış bir çocukla karşılaşılması durumunda çocuğu ya da ailesini tanıyan birinin olup olmadığı soruşturularak ivedilikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve kolluk kuvvetleriyle temasa geçilmelidir. Özellikle ülkemizde yaşanan 6 Şubat depreminden sonra ailesini kaybetmiş çocuklar bakımından koruyucu aile kurumu gündeme gelmiştir. Koruyucu aile olabilmek için Türk vatandaşı olmak ve Türkiye'de sürekli ikamet etmek, 25-65 yaş aralığında bulunmak, en az ilkokul düzeyinde eğitim almış olmak, düzenli gelire sahip olmak gibi koşullar aranmaktadır. Başvuru, koruyucu aile olmak isteyen kişi ya da eşlerin bulunduğu yer Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne yapılır. Yapılan inceleme sonucunda çocuklar uygun bulunan kişi ve ailelerin yanında kısa ya da uzun süreli olarak koruyucu aile olarak verilir. Düzenli olarak denetlenir. Deprem sonucunda anne ve babasını kaybetmiş olan çocukların evlat edinebilmesi için ise evlat edinmek isteyen kişinin bekar ise 30 yaşından büyük olması, çocukla arasında en az 18 yaş fark olması, evli kişilerin birlikte evlat edinmesi, en az 5 yıldır evli olmaları veya her ikisinin de 30 yaşını doldurmuş olmaları gibi şartlar aranmaktadır. Doğal afetlerde çocukların bedensel bütünlükleri veya kişilik hakları da tehlike altındadır. Zira kendilerini koruyamayacak durumda olan çocukların fiziksel şiddete maruz kalmaları, cinsel istismara uğramaları, kaçırılmaları ne yazık ki karşılaşılan durumlardan birkaçıdır. Suç teşkil eden bu eylemlerin çocuklara uygulandığı şüphesi mevcutsa anne, baba veya vasiye bilgi verilmeli. Bunlar yoksa her halde en yakın kolluk birimine ya da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yetkili temsilcilerine durum bildirilmelidir. Çocuklara ilişkin adli prosedürlerin uygulanması için mevcut bulunan ildeki baroların çocuk hakları, kadın hakları merkezlerine, adli yardım merkezlerine veya adliye içinde bulunan adli destek mağdur hizmetleri müdürlüklerine de başvurulabilmektedir.